Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Jülide Sarıeroğlu yaptığı açıklamada S S K Bağkur ve Emekli Sandığı'ndan emekli olan vatandaşlarımız S G K'dan emekli aylığı almanın yanı sıra farklı ödemeleri alan hak sahiplerimiz de var. Onları da ilgilendiren çok önemli bir müjdeydi. bin T L'lik ikramiye ödememiz olacak. Haziran'ın ilk haftasında ödeme yapacağımızı ifade etmiştik. on beş on yedi Haziran tarihleri arasında Ramazan bayramımız dedi. Bayram öncesinde vatandaşları daha da rahatlatmak adına hem emekli maaşlarının ödemelerini hem ikramiyeleri bir önceki hafta yapmaya karar verdiklerini söyleyen Sarıeroğlu, Bağkur ve emekli sandığı emeklilerimizin ikramiyelerini yedi Haziran iki bin on sekizde ödeyeceğiz. S S K emeklilerimizin ikramiyelerini de sekiz Haziran iki bin on sekiz tarihinde ödeyeceğiz. Emekli sandığı emeklilerimizin maaşları ayın biri ile beşi arasında. S S K ve Bağkur emekli maaşlarımızı da on bir, on iki, on üç Haziran tarihlerinde ödemelerini gerçekleştirmiş olacağız şeklinde açıklamada bulundu.